Vakıf ibadet değil kurbettir. Muhammed İbni Abdülhakem Hazretleri Şafii fıkıh ve hadis alimidir. 182 miladi 799'da Mısır'da doğdu. Genç yaşta İmam-ı Şafii Hazretlerine talebe oldu ve onun takdirini kazandı. Hocasının vefatından sonra çok talebe yetiştirdi. 269 miladi 882'de Kahire'de vefat etti. Şöyle nakleder. Vakıf mükellef kimsenin kendi mülkü olan malının menfaatini bir şarta bağlamadan Müslim veya Zimi bütün veya belli fakirlere terk etmesidir. Vakfedilen mal vakfedenin mülkünden çıkar. Vakıf ibadet değil kurbettir. Sevap kazanmak niyetiyle yapılan mübahlara kurbet denir. Vakfedilen maldan yalnız veya en sonra bir mescidin veya fakirlerin istifade etmesini bildirmek şarttır. Adete göre zenginler de istifade edebilir. Malını vakfeden kimse, bunu hakime tescil ettirdikten veya mütevelliye teslim ettikten sonra, vazgeçemez. Öldükten sonra vakf olmasını söyleyince, bırakacağı malın üçte birinden verilmesini vasiyet etmiş olup vazgeçmesi caiz olur. Vakıf binaların tamirleri, içinde parasız oturmaya hakkı olanların malları ile yapılır yapamazlarsa, hakim bunları çıkarıp, köraya verip, ücretleriyle tamir ettirip, sonra bunlara teslim eder. Köracı bulunmazsa, hakim tarafından istibdal olunur. Yani, harap binayı satıp, bedeliyle başkasını alıp, mütevelliye teslim eder. Başkasını satın alamazsa, bedelini fukaraya dağıtır. Vakfeden kimse, bir mütevelli, tayin edip, malı buna teslim eder. Vakfın ebedi olması lazımdır bir daha geri alamaz. Bir kimse, sıhhatte iken evini vakfedip zevcesinin oturmasını, o vefat edince, körasının Medine-i Münevvere fukarasına verilmesini şart etse, mütevelliye teslim edip mahkemede tescil ettirdikten sonra ölse, varisleri bu vakfı bozamazlar. Bir kimse evini vakfedip, bunun satılarak parasının fakirlere dağıtılmasını şart etse, böyle vakıf caiz olmaz, batıl olur. Çünkü vakıf malı satmak sahi değildir. Mülkümü vakfettim diyen kimse, tescil ettirmeden önce vazgeçebilir. Tescil ettirdikten sonra vazgeçemez. Bina, tarla, kuyu gibi nakledilmeyen şeyler söz birliği ile vakf olunur. Nakledilmeyen şey ile birlikte buna lazım olan naklolunan şey de vakf olunur. Bir vakıf mescit harap olup tamir eden bulunmaz ise veya etrafında ev insan kalmayıp kullanılmaz ise de yine vakıf olarak kalır. Bir kimsenin başka başka vakıflarının gelirleri, paraları birbirlerine sarf edilemez. Vakfın gelirinden önce tamir, sonra hizmet edenlerin ve nazırın ücretleri ödenir. 4 Temmuz 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek